Kaydımızı başlatıyoruz. Herkes tekrar hoş geldi. Bugün çok şükür, hakikaten ne kadar şükretsek o kadar az olan bir nimetin içindeyiz. Tebareke suresini bilirsiniz. Ben çok severim. Çok okumuşumdur, ezberimdedir neredeyse. Şükür Allah. Tebarekellezi biyedihil mülk. Bu mülk, hani Allah'ın mülkünü biliyoruz. Bütün varlık ona ait. Fakat bize de verilmiş olan bir mülk. Biz bunun hiç farkında olmadan yaşıyoruz. Eksikliklerimiz, hatalarımız, günahlarımız, sıkıntılarımız varken kendi mülkümüzü unutarak yaşıyoruz. Bugün muhteşem bir sure. Şükürler olsun. Bir anlamıyla süre, bir süre yaşayacağız şimdi sizinle. Bir sureyle bir süre yaşayacağız. Biz buna berzah aleminde ol vakti, vakit diyoruz. Zamansızlıktan çıkıp vakte bağlanmaya niyet ederek. Ve bu sure-i şerif inşallah benim biliyorsunuz son e, şeye doğru da yaptığım sistem suretlenerek, sure, süre ve suretlenerek bizim hayatımızda yaşanılır hale gelmesine niyet ediyoruz. Evet, bugün Maun suresindeyiz. Hepimiz okuruz. Bilmeyen çok az vardır. Varsa bile öğrenebilir, okuyabilir. Çok rahattır, kısa bir suredir. Gene Mekki bir suredir. Medeni olduğu söylenir ama Mekki sureler hala devam ediyor. Biz belki yeni gelen arkadaşlarım var. Oradan söyleyeyim. Nüzulü sırasına göre işliyoruz arkadaşlar. Nüzul sırası, nüzul iniş sırasına göre. Neden bunu tercih ettik? Çünkü burada e, biliyorsunuz e, Kur'an-ı Azimüşşan Peygamber Efendimiz'den sonra Hazreti Osman zamanında yazıya geçirilmiş, kitaba geçirilmiş, özür diliyorum. Hazreti Osman zamanında harekeler eklenmiş. Ama Kur'an'ın iniş şekli, olayları, bağlamları. Düşünsenize Peygamber Efendimiz'e yirmi üç yılda inmiş. Şimdi ben de diyorum ki hemen şöyle okudum, bir hatim yaptım. Aman açılmadı bana Kur'an diyorum. Peygamber Efendimiz'in kalbine böyle öyle inmemiş. Savaşlar yaşamış. İhanetler görmüş. İftiralara uğramış. E, suikaste uğramış. Canı sıkılmış. Bazen yemiş, bazen bir düğün görmüş, Hazreti Ayşe ile beraber bakmış. Hepsine bakın, Kur'an'ın yaşanılır olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Okunulur ama yaşanılır boyutunu eksik mi yaşıyoruz acaba? Kendime soruyorum. Hepinizi tenzih ediyorum. Şimdi ben Bir Nur Muhammed ümmeti olarak şükür Allah diyorum burada. Onun hayatına indiyse otomatikman evlake evlake lema halaktul eflake dediği, felekleri senin için yarattım dediği, o feleklerin içinde biz de bir feleğiz arkadaşlar. Demek ki benim oradan alacağım bir şeyler olmalı. Nerede? yirmi birinci yüzyılda. Yani o e, zaman e, değişmez, e, zaman hiçbir zaman bir değişikliğe uğramaz. Nas vardır içinde. Değişiklik zanneder, o da değişmez. Zaman da görece olarak değişir. Biz o yüzden biraz zamanı kaldırıp vakte geçmeye niyet ediyoruz. Ebul Vakt, vaktin babası olmaya niyet ediyoruz. Muhiddin İbn Arabi Hazretleri mürşidim. Bir zaman diyor insanlar feleklerin etkisinde hareket ederken bir zaman sonra diyor felekler insanların etkisiyle hareket eder. Ben kendime göre yorumluyorum. O daha güzel söylüyor ama ben böyle anlamışım, böyle yorumluyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mübarek bir perşembe gününden. Burada hemen şunu atlamayalım. Bazen yapıyorum, sizinle de yapınca çok mutlu oluyorum. Kalbim mutmain oluyor. Perşembe gününden Jüpiter, Merih günü. Serfeyail, günün sahibi olan görevli meleğine bağlanıyoruz. Hazreti Musa ilmi hakikatlerinin olduğu bir gün, gününe bağlanıyoruz. Zahir esması verilmiş ama bu zatın biri nedir ama hangi esma bilmiyoruz, o esmaya bağlanıyoruz. Ve Hazreti Musa'nın hikmeti ulviye denildiği sistemine bağlanıyoruz. Bilhassa Perşembe günü Merih e, gezegeni e, bizim için karaciğeri temsil ediyor. Ben e, yazınca linki, evet linki ben gruptan paylaşıyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Gene bugün dersten sonra linki paylaşacağım. Kelebek etkisi diye. Tekrar paylaşacağım. Mavi bir kelebeğim var. En çok o dikkat çekiyor. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum arkadaşlar. E, burası e, bizim Jüpiter karaciğerimize bağlı. Karaciğer ne demek? O kendim de buralarda aydınlanıyorum. Bir izni Allah size de elimden geldiği kadar. Şimdi karaciğer bir feleğe bağlı.
Karaciğer bir organ. Organda ne var? Bu organ ne üretir? Neden etkilenir? Niçin hastalanır? Şifası olması için ne yapması lazım? Ee, bir kere feleğine bağlanıp bununla ilgili çalışmalar yapmamız lazım. Karaciğerle ilgili problem olanların özellikle feleklerle çalışması lazım. Biz bağlandık ve alanı şimdi açmaya niyet ediyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi Rahim olan Allah'ım bize vermiş olduğun ilminde, ahlakımızda, hayatımızda, varlığımızda, vahdedi vücudumuzda, her zerremize kadar, her hücremize kadar. Şimdi şu anda geçmiş, gelecek, bütün her şeyle beraber sana bağlanmaya niyet eyledik. Ayaklarımızın altına bize cennet nehirleriyle bağla. Gökyüzünden senin o gök ilmine bağla. Burada bulunan, bulunmak isteyen gelemeyen, niyet alan, bu yolda yürümek isteyen, varlığının özüne ermek isteyen, nefsini bilenin Rabbini bileceği noktayı araştıran, derinlemesine düşünen bütün kardeşlerimi içine alarak, Ya Rabbi şu alanı bir izni Allah, bir ismi Allah, bir emri Allah diyerek açmaya niyet ediyorum. Bütün kardeşlerimden bir salavat ve bir Fatiha ile alana girmelerini rica ediyorum. Allah'ım, biz dünya kiriyle gelmiş olabiliriz. Dünyadan bize kir bulaşmış olabilir. Şimdi şu anda Kur'an-ı Azimüşşan'la, Nur-u Muhammed'le, görevli melekleriyle Maun Sure-i Şerifi üzerine ve Maun Sure-i Şerifi'nin görevlilerini ve meleklerine davet ederek sadrımızı açarak şifa bulmaya, şifa ayetlerini okumaya ve Maun'u hayatımıza dahil etmeye niyet ediyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Maun. Aslında özünde uzun uzun anlatacağım surenin sonundadır ama yardım etmek sureti, yardım etmek tasavvuru, yardım etmek şekli. Bismillahirrahmanirrahim. Maun. Birinci ayetine ve alemine bağlandık ya Rabbel Alemin. Eraeytellezi yukezzibu biddin. Dini yalanlayanı gördün mü?
Peygamber Efendimiz cevamiül kelimim ben der. Az sözle çok şey ifade ederim der. Allah'ın izniyle tabii ki. Ve tabii ki ondan gelen, bizi yaratıcı, büyük yaratıcı, yüce yaratıcıdan gelenler de o kadar kıymetli ki. Burada çalışın, çabalayın da anlayın diyen yerleri var. Burayı unutmayın. Dini yalanlayanı gördün mü? Din. Din siz ne olarak e, biliyoruz? Çoğunlukla arkadaşlarıma din diyorum mesela. Yazabilirseniz, konuşabilirseniz çok sevinirim. Din ne demek? Sizin indinizde. Bilgiye ihtiyacınız yok. Google'a bakmayın, hiçbir şeye bakmayın. Bugüne kadar dinimizle yaşadık değil mi? Din ne demek? Ki dini nasıl yalanlayanı gördün müyle başlayacağız. Din ne demek? Yol demek. Gidilen yol demek. Leyla Hanım. Evet. Başka. Hiç düşündünüz mü bugüne kadar benim dinim İslam yirmi dört saat düzene koyan sistem demek Rabia Hanım. on iki. Din bize doğru yolu gösteren bir inanç. Eyvallah. Yala, yaratılışa ulaşmak başlangıç. Zehra Hanım muhteşem. Muhteşem. Geldiğimiz yere çıkıyoruz çünkü. Çok güzel cevaplar. Muht varmak istenen yer. Çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu ettiniz beni. Sağ olun ve var olun. Güzel, seçkin kardeşlerim benim. Allah hepinizden razı olsun. Evet. Din sistem demek. Era eytellezi. Gördün müyle başlıyor ama çok enteresan. Gördün mü? Şimdi neyi gördüm ve neyi görmem lazım? Görmek ne demek? Gördün mü? Fark ettin mi? Anladın mı? Bildin mi? Çalıştın mı? Çabaladın mı? Gördün mü? Eraeytellezi. Gördün mü onu? Dini yalanlayanı gördün mü? Şimdi muhteşem bir konu. Tekamülümüzde ilerlememize yaratıcıya verdiğimiz sözü tutmak. Amenna. Çok teşekkür ediyorum. Var olun. Var olun canlarım benim. Ee, evet. Din anlatılsa bile herhalde çok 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 uzun sürmesi gereken bir sohbet. Ama o kadar <laughs> sohbet edilebilir mi bilmiyorum. Burada şöyle bir şey yazılmış. Tefsirlerin çoğunda şu var. Din cezayı ve İslam'ı, cezayı yalanlayanı, İslam'a iman etmeyeni gördün mü? Ben tefsirlerden size bir iki uç, ipucu vereceğim.
Din karşılık, ceza ve mükafattır diyen tefsir alimlerimiz var. Din sistemdir diyen tefsir alimlerimiz var. Din bir borçtur diyen tefsir alimlerimiz var. Ee, bu peki biz nasıl anlamalıyız ki bu cezayı ve sistemi ve dini çözelim? Şimdi biz, ben buradan e, Fatma Hanım'a evine gittim. Oturmaya, çay içeceğiz, yemek yiyeceğiz inşallah. İnşallah güzel bir evde yiyeceğiz onunla. Kalbimden o geçti çünkü. Ee, evine giriyorum. Evi çok güzel. Koltuklarını değiştir diyorum. Kaldır bunları diyorum. Bunları öbür odaya, bunları buraya getir diyorum. Ve mutfağındaki bütün her şeyin yerini değiştiriyorum. Böyle bir hakkım var mı sizce? Size birisi böyle bir şey yapsa ne yaparsınız? <laughs> Evden kovmak istersiniz değil mi? İşte biz de değiştiremeyeceğimiz, her şeyin yerli yerinde olduğu hikmetli bir yerdeyiz. Fakat biz değiştirmeye çalışıyoruz. <clears throat> Rabbini tanımak, Rabbini bulmak, vuslat diyor Meryem. Eyvallah. Peki biz burayı nasıl anlayacağız ve nasıl sistemle gideceğiz? Burada bir iki şey var. Bunu söyleyeyim ki sonra devam edeceğim. Maun bize yardımlaşma tasavvurunu verirken e, kainat diyor Pisagor bir ölçüye göre yaratılmıştır. Böyle bir matematiği vardır. Kur'an buna mizan diyor, terazi. Biz bu terazinin içinde ve bu mizanın içinde mizansenler yaşayan insanlarız. Mizansen ne demek? Bir olay kurgulamak. Olan ya da olmayan bir şeyi kurgulamak ve içinde oynamak. Peki ben nasıl oynayacağım? Ben bu Platon'un mağara metaforunu anlattık. Ee, çok az anlattık. Aslında bir gün işlemek lazım ama inşallah işleriz. O başlı başına bir sistem çünkü. Ama burada da var, merak etmeyin. Burada diyor ki bu mizansenler kurulurken biz gölgelerle oynuyoruz. Gerçekle değil, aslıyla değil. Ee, ve burada bu dünyada kazanma ve kaybetme kuşağındayız. Ve sistem ve ayet ve sure ve Muhammed Mustafa ve din, din, Türkçe'de din yazılır ama